Aç ve sabaha kadar devam ediyor maç. Pako'nun işi bu, tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. İş güç love, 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 love. İş güç love, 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 love. Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyor maç. Pako'nun işi bu, tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. İş güç love, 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 love. İş güç love, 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 love.
Gözlerime yaptırdım perde. Ver senin kızı kim, senin kızın nerede? Nerede? Bir elim bacakta, bir elim frende. Oturuyor baba sanki merdivende. Gelemezsin bana çıksa merdivende. Veremezsin bana kalbini verme. Ver. Sallıyor kafayı gacılar önde. Level beş baba her zaman önde. Sarıldı kız bana emanet bende. Yaşıyorum Allah'a emanet bende. Gidiyordum ona mavi bir trende. Kim karda doyurdu gördük finalde. Ah gidelim bebeğim gidelim mi senle? Ah paraları harca gider yoksa selme. Ah koltuğum yeni sigarayla delme. Ah ah sakın geri gelme. Yap bana beste, yap bana beste. Kız dedi bana baba yap bana beste. Kuy kuşu uçamaz ağlar kafeste. Kır kuş da uçamaz bekler kafeste.
Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyor maç. Pako'nun işi bu, tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. İş güç love, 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 love. İş güç love, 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 love. Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyor maç. Pako'nun işi bu, tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. İş güç love, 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 love. İş güç love, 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 love.
Kız çekti burun kız oldu nesne. Gidiyorum ona gidiyorum yeni benzle. Sana soru sorduğumda beni hemen yesle. Kargıyı besle omzumda besle. Bu hayatın içinde keder de dertte. Baba pompalar genelde sertçe. Camlar açık yeşil bir serçe. Bu hayatın içinde var keder de dertte. Yap bana beste, yap bana beste. Kız dedi bana baba yap bana beste. Yap bana beste, yap bana beste. Kız dedi bana baba yap bana beste. Yap bana beste, yap bana beste. Kız dedi bana baba yap bana beste. Yap bana beste, yap bana beste. Kız dedi bana baba yap bana beste.
Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyor maç. Pako'nun işi bu, tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. İş